Berzah. Burası benim evim, bana kafa tutmayın, hadi evinize gidin. Kurtlar yaşlı, gözüme görünmeyin sakın, delerim kafanı. Savaş başlasın, kurtların sofrasına yapılacak baskın.
Ömer Facı'ya baksana.
Keseriz adamı, kolundaki dövmelerle akıtırız kanını. Durum çok tehlikeli fakat korkutamaz bizi silahsız düşmanın biri. Ne Ocak ne de Mayıs, elimizden silah düşmez, biz böyle bir adamız. Bura çok kalabalık, etraf karışır. Önümüze çıkan herkesi yıkarız alışın. Etraf karıştı, dikkatli olmalı. Her yerde garip sesler, bu kurtların sofrası. Hadi bak oyuna, Wolf Team'e gelip siz de takılın yoluma. Yiğit demir gibi bu alemde kimse bükemez onun o bileğini.
Ömer.
Eller kanlı, ben böyle bir şey görmedim, donduruyor adamı. Bu da neyin nesi, gardiyanın sesi. Birliği bozmayın, dağıtır hepimizi. Savaş başladı, sinsi atak yapmalısın. Sessiz olamayalım, şu bombayı patlatalım.
Ömer.
Kurt gibi açım, yemek vaktim geldi benim, Pedro Gomez'i hazırlayın. Bazısı fani, bazısı gazi. Öldürdüğüm kişiler der sana abi. Korkunç tavırlar, korkunç suratlar. Burada kurtları gören bir adım duraklar. Kurun şu bombayı, bir an önce gidelim. Kan gölüne dönecek burası bilirim. Biz cezayı sadece sözde kesmeyiz. Önüme çıkma ki benim kafanızı kesmeyin. Wolf Team adamım, işte biz buradayız. Yaşadığımız ortam cehennem, biz ölümden korkmayız. Korkmayız, korkmayız. Yaşadığımız ortam cehennem, biz ölümden korkmayız. Hadi bak oyuna, Wolf Team'e gelip siz de takılın yoluma. Yiğit demir gibi bu alemde kimse bükemez onun o bileğini. Eller kanlı, ben böyle bir şey görmedim, donduruyor adamı. Bu da neyin nesi, gardiyanın sesi. Birliği bozmayın, dağıtır hepimizi.